Sana saç yaptım. Çünkü senin üstünde hep var şeyler var. Oradan onları kaybetmeliyiz. Kulağında da var. Gözünde de. Dudağında da. Eyvah. Ben bunu sana demedim mi? Baba diye. Baba. O zaman bunu şimdi ben kendime dudağım. Ne oldu?
Sen ne yapıyorsun aşkım?
Bebeğime makyaj yapıyorum. Bebek.
Bebeğine makyaj mı yapıyorsun?
Bebek. Evet.
Güzel mi olmuş bebeğin?
Bak bak şuna bak.
He, ne yaptın? Dudaklarını mı boyadın?
Hayır. Bak böyle bir tane mor sürdüm, bir tane yeşil sürdüm.
Mor sürdün, yeşil sürdün.
Bir tane de sarı. Bir tane de mavi.
Hı.
Bir tane de yuş.
Tamam, aferin aşkım. Hani güzel oldu mu bebeğin?
Ben kendime de yapıyorum.
Aşkım ama o kiraz, kiraz yemek için kiraz da öyle ruj yapılmaz ki.
Ama annemin yüzü yok. Zeynep'lerin yüzü var. Bende yok. Bende yok.
Bebeğim çünkü sen küçüksün. Ben senin ruj sürmeni istemiyorum.
Ama Zeynep'lerde var.
Ama aşkım o Zeynep.
Ben de istiyorum.
Ben istemiyorum ama lütfen. Büyüyünce.
Sen ne? Sen yok ya, ben alacağım.
Ama aşkım sen küçüksün daha. Büyü ondan sonra. Küçük çocuklar ruj sürmez.
Tamam olur. O ruju saklayacağım. Büyüyünce, yemeğimi yiyince sonra bir kocaman olacağım. Sonra süreceğim. Prensesi ki Pamuk Prenses elbisemi giyeceğim. Zeynep Hazal.
E güzel kızım, tamam sen Pamuk Prenses elbisesini giyeceksin ama bence ruj sürme. Ruj iyi bir şey değil.
Ama baba bak prensesler, Pamuk Prenses'in ağzında dudağında yuş var.
Ama Pamuk Prenses kocaman. Sen küçüksün. Sen de büyü. Büyüyünce tamam. Ama küçükken olmaz.
Pamuk Prenses küçükse o zaman sürmesin.
Evet.
Pamuk Prenses büyükse o zaman sürsün.
Tamam. Pamuk Prenses büyük. Hazal Belis sen ne yapıyorsun kızım?
Bebe.
Let it go. Let it go. Aferin benim aşkıma. Hadi bay bay yap arkadaşlarına, kapatalım.
Hayır baba, ama ben bebeğime saç yapıyorum.
Efendim?
O saçı.
Ha, saçları yok. Saçla mı yapıyorsun?
Evet, şu şeyleri kaybolacağım.
Hı.
Sonra şu saç şöyle bir abi saçı kes, diğerlerini keseceğim. Diğerlerini
Tamam.
Abi saçı olacak. Erkeklerle oynayacak.
Tamam aşkım. Abi gibi saç, abi saçı olsun. Erkek saçı olsun.
Ama baba çekmeye devam et.
Tamam, çekiyorum aşkım. Çekmeye devam ediyorum.
Şu bebeği de getir. Şu bebeği, şu.
Hangi bebeği?
Hayır hayır. Bak şunu.
Aşkım onun saçları var. Sen buna yap buna.
Hayır ona saç yok.
Bak bunu.
Ona saç yapmayacağım ki.
Ne yapacaksın?
Suyu süreceğim ağzına.
Aşkım bunun saçlarını bitir. Önce bir bu bebeğine saç yap.
Tamam mı? Onu şey kendi yanına koyacağım sonra onu gel. Sonra önceden onu.
Tamam. Tamam hadi kapatıyorum aşkım. Hadi bay bay.
Kapatma.
Ama kapatmam lazım. Gitmem lazım. Yeter bu kadarlık.
Ama baba bizi bırakıp bu evden gidiyor musun?
Hayır, evden gitmiyorum. İçeri gideceğim.
Baba biraz daha çek onları sonra.
Biraz daha çekeyim. Tamam, birazcık daha çektim.
Ama baba bebeğin saçlarını yapmadım.
Tamam yap aşkım, yap sen bir.
Şunu da işte değil mi? Öyle geç. Şunu da şu kolundaki kapatayım. Öyle çek. Çek o yüzden.
Tamam. İyi tamam, çekiyorum aşkım.
Çekmeye devam et.
Tamam, çekmeye devam ediyorum.
Eyvah Allah.
Hadi bakalım, hadi bay bay yap. Yeter bu kadar aşkım. Ben kapattım.
Bay bay.
Tamam. Bak ama el salla arkadaşlarına. Orada.
Bay bay.
Evet tamam.